Selam dostlarım, selam canlarım. Kanalıma Star Tarot'a hoş geldiniz. Tuğba ben. İnşallah iyisiniz. Her şey yolundadır, keyifler yerindedir. Valla ben gayet iyiyim. Rabbim bugünümüzü aratmasın inşallah. Neyi ne arzuluyorsanız, gönlünüzden ne geçiyorsa Rabbim en kısa zamanda şükürler olsun, oldu sevincini yaşatsın. Hepinize abone olan, izleyen, beni gören herkesin Rabbim gönlüne yüreğine göre versin inşallah. Bugün yine yepyeni çok güzel bir video ile karşınızdayım. Sırlı açılımımı beni zaten ilk başından beri bu kanalı açtığımdan beri takip eden aboneliklerim sırlı açılımımı bilir. Benim de çok sevdiğim kısa güzel bir açılımdır ama net cevaplar verdiği bir açılımdır. Katina destesi eşliğinde yapacağım arkadaşlarım. Biliyorsunuz Katina destesi net bir şekilde aşkı verir ve çok güzel analiz yapar. Benim de çok ayrı sevdiğim destelerden bir tanesidir. Şunu söylemek istiyorum. Yorumlarınızı severek okuyorum. Gerçekten çok mutlu oluyorum. Alma verme dengemizi tamamladığımızı, bu durumda birbirimize karşı enerjilerimizin net geçtiğini görmek beni çok mutlu ediyor. İyi ki varsınız. Hep söylüyorum, bu video karşınıza çıktıysa muhakkak vardır bir sebebi, ilahi sistem sizi buraya yönlendirmiştir ki almanız gereken cevaplar, bilmeniz gereken mesajlar vardır. O yüzden lütfen arkadaşlarım alma verme dengemizi tamamlamak adına birbirimizin hikayesine bir nebze de olsa faydamız dokunması adına kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni yapıp lütfen izlemeyi unutmayın. Açıklamalar kısmında belirttiğim gibi Star Tarot _ Instagram adresinden veya vermiş olduğum numaradan 12-23 saatleri arasında ulaşıp özel bakım yaptırıp danışmanlık alabilirsiniz. Biliyorsunuz açılımlarım aboneliklerimi ve izleyip beğeni yapan arkadaşlarımı önde tutarak kolektif adınadır. Onu da buradan söyleyeyim. Kişisel bakımda daha net direkt güzel <laughs> cevaplar alabilirsiniz. Hani öyle söyleyeyim net olarak. Siz bana hep söylüyorum, niyet aldığınız insanın adını soyadını üçer defa söyleyin lütfen. Ben de böyle izleyen, abone olan, beğeni yapan arkadaşlarıma ve beni kim izliyorsa onların niyetine şöyle bir kartlarımı güzelce bir karıştırayım. Bakalım niyet aldığınız insanda havadisler ne durumda? Önce bir günceline bakalım. Şöyle ben açayım arkadaşlarım. Bakalım sırrını verecek mi? Öncelikle ben açılımı size şöyle anlatıyorum. Biliyorsunuz bu kısım niyet aldığınız insanın güncelinde neler oluyor, neler olmakta. Bu güncelde siz var mısınız veya kendi güncelinde neler oluyor? Katina aşk destesi olduğu için arkadaşlarım aşkta daha çok böyle ön plana getirilmesi için Katina'dan tercih ettim bu sefer bakımı. Aranızdaki taçlandıran durum nedir? Aranızda azalan enerji, çoğalan enerji, bilinen, bilinmeyen sonuç ve sır olarak böyle kısa bir bakım bakalım.
Güncelinde neler var niyet aldığınız insanın? Şimdi arkadaşlarım, niyet aldığınız insanın son zamanlarda özellikle böyle birkaç ay içerisinde hayatında sıkıntılı süreçler yaşıyor olabilir. Şu anda gerçekten problemli, istediği gibi yolunda gitmeyen birçok şey var. Yani hani şunu söylüyor olabilir: her şey mi üst üste gelir? Şu anda öyle bir süreçte. Eğer hayatınızdaki insansa veya eşinizse, işte ne bileyim mevcut bir ilişkinizse arkadaşlarım, bu durum size de sirayet ediyor. Yani bu durumu size de yansıtıyor aslında. Çünkü o şu anda hayatına gerçekten sıkıntılı ve kötü bir süreçten geçtiği görülüyor. Peki taçlandıran durum ne? Aslında şöyle bir durum var. Özellikle adını soyadını sizin de olabilir, niyet aldığınız insan da olabilir. A harfleri arkadaşlarım, I, I harfleri varsa aslında size yaşadığı bu problemi belli ki anlatmıyor ama net bir şekilde anlatmak istiyor ve siz de aslında anlatmasını bekliyorsunuz. Çünkü gerçekten kadersel, ciddi anlamda sıkıntılı şeyler yaşıyor. Size aslında net bir şekilde anlatıp durumu izah etme enerjisinde. Ama bunu yapar mı bilemiyorum ama siz bekliyorsunuz. Hani şunu söyleyebilirsiniz: o yapsın. Hani o bana gelip söylesin. Ben şu an hani hiçbir şekilde bir hamle, bir atak yapmak istemiyorum dediğiniz bir süreçte olabilirsiniz. Azalan enerji nedir? Aranızdaki arkadaşlarım ilahi adaletin azaldığı görülüyor aslında. Çok enteresan. Yani şöyle düşünün. Sizin vakti zamanında ettiğiniz ahlar vurmuş, sıkıntılar çoğalmış. Artık bu durumu size de bir şekilde yansıtıyor. Veya koptunuz, ayrıldınız vesaire, lütfen ilişkinize göre alın. Artık sizinle bu durumu birebir konuşmak istiyor. Bak ben bundan bundan ötürü sana bunları yaptım ama ben böyle böyle şeyler yaşadım. Lütfen artık bazı şeyleri yoluna koyalım dediği bir enerji de olabilir. Yani ilahi adaletin azalması bu aslında. Yani ettiğiniz ahlar, o güzel dualar <laughs> yerini bulmuş. Artık sirayet etmiş durumdaki durum bundan ötürü azalıyor ilahi adalet, öyle söyleyebilirim. Çoğalan enerji aslında karşılıklı birbirinize karşı enerjiniz çoğalmış gibi görülüyor. Özellikle arkadaşlarım A harfleri çoksa adında, soyadında C, Ç harfleri, I, I, F harfleri, bakın söylüyorum gördüğüm harfleri. Aranızda çoğalan enerji arkadaşlar, karşılıklı sevginiz ve çabanız çoğalmaya başlamış. Yani şöyle somut olarak ya hayır biz bir arada değiliz ne alakası var da diyebilirsiniz. Veya ben ondan soğudum ne alakası var da diyebilirsiniz. Ama dual ruh, ikiz alev, ruh eşi bağlantısı varsa aranızda istediğiniz kadar Somut olarak bir arada olmayın. Hiç önemli değil. Soyut olarak ruhsal boyutta bir aradasınız. Enerjiniz açık, çakranız açık, telepatik bağınız açık. Birbirinizi çok yoğun olarak hissediyorsunuz. Önce ruh çaba gösteriyor, sonra vücut tatbikata geçiyor arkadaşlarım. Bunu da unutmayın. Şu anda aranızdaki çoğalan enerji aslında bu. Karşılıklı mücadele ve sevgi verdi. Bakalım bilinen enerji ne? Aslında ikiniz de birbiriniz için şanslı olduğunuzu düşünüyor olabilirsiniz. Veya niyet aldığınız insan sizin için gerçekten çok şanslıydım dedi. Sebebine kadersel kötü şeyler yaşıyor ve ilahi adalet tecelli etmiş. Sebebi bu. Yani aslında ben çok şanslıydım. Onu tanıdığım için. Beni izleyen bay ve bayan arkadaşlarım hiç fark etmez. Niyet aldığınız her kimse. Bunun farkında ve bilincinde artık. Ben büyük bir hata, yanlış yaptım ve şu anda ben bunun bedelini ödüyorum. Aslında çok şanslıydım dediği bir süreçte bilinen enerji bu. Bilinmeyense arkadaşlar üçüncü kişi etkisi verdi. Evet, üçüncü kişi etkisi verdi. S, Ş, A harfleri, U, Ü harfleri varsa adında soyadında özellikle tanıyorsanız ince kaşlı, böyle üçgen omuzlu, hafif yanakları tombul, ince dudaklı, ince kaşlı, gözleri böyle büyük gibi beyaz tenli, alnı hafif açık, saçları böyle dalgalı veya kıvırcık olabilir veya kıvrık kıvrık olabilir. Ama şöyle üçgen geliyor omuzları. Böyle bir kadın var. Bilinmeyen enerji bu aslında. Onun üzerine bir bakalım. Kart seçelim. Yani aslında bilinmeyen enerjide işte bunu verdi arkadaşlarım. Yani aslında niyet aldığınız insan sizi gerçekten seviyormuş ama üçüncü kişiler ortalığı çok karıştırmış. Yani bu illa duygusal anlamda bir şey de olmayabilir. Hani sizin bilmediğiniz durum aslında bu veya tahmin ediyordunuz ama arkasında olan, yani yaşadığınız bu sıkıntılı sürecin arkasında olan bir üçüncü kişi etkisi. İlla duygusal anlamda yormayın lütfen. Anne baba olur, kardeş olur, akraba olur, arkadaş ortamı olur biliyorsunuz. En yakınlarımızdan derin darbeler yiyoruz çünkü. Hani böyle bir durum söz konusu verdi. Bilinmeyen de üçüncü kişi etkisi verdi. Aslında niyet aldığınız insandan siz de, o da sizden de büyük olabilir. Fark etmez. Akrep, balık, yengeç burcu olabilir arkadaşlar. Ama üçüncü kişi etkisini verdi. Sonuca baktığım zaman değerinizi, kıymetinizi anladığı bir enerjide. Yani burada zaten uyanışa geçti demiştim. Yani kısmetli, şanslı bir insan olduğunu sizi tanıdığı için. Çünkü sıkıntılar yaşıyor, ilahi adalet tecelli etmiş. Artık bir takım şeyler kendini göstermeye başlamış ve değerinizi anladığı bir süreçte ben onun değerini anlıyorum diyor şu anda. M, N, E harfleri, S, Ş harfleri varsa niyet aldığınız insan adında soyadına bakalım sırrını verecek mi?
Sırda arkadaşlar güven verdi. Yani aslında artık sizin güveninizi kazanmak, size net bir şekilde gelmek, yani yaptığı yanlışları bir çözüm yolu bulup bir hamleyle güzel bir durumla gelip eyleme geçme enerjisini verdi aslında. Aslında güzel geldi çok şükür. Yani gerçekten seviniyorum böyle bazı şeyler ayyuka çıkıp aydınlandığı zaman. Şu anda da böyle bir durum geldi. Bir de bakalım niyet aldığınız insanın sizinle ilgili enerjisi nedir? Nasıl bir enerjidir? Şu anda Katina desteme yansıyan budur ki Katina desteminde enerjisinin netliği bayağı yüksektir arkadaşlar. Şimdi siz üçer defa bu arada lütfen isim soyisim <laughs> söyleyin. Kararsız bir enerjide. Bahçe kapı. Uyanışa geçmiş. Derin bir uykudan uyanmış, uyanışa geçmiş. Çünkü çok şükür adalet yerini buluyor. İlahi adalet tecelli ediyor. Sizinle ilgili bayağı yani kararsız kaldığı bir enerjide aslında, onu söyleyebilirim. Çünkü tepkilerinizi, nasıl bir hamle yapacağınızı bilmiyor. Veya konuşmak istese belki konuşturmayacaksınız. Hani bu şekilde de düşünün lütfen. O yüzden hani kararsız bir enerjide ama 30 gün sonra olabilir. 30'lu zamanlara dikkat edin lütfen. Böyle bir güzel bir enerjiyle gelip size bu enerjinin yansıtacağı ve belli zamanlarda da güzellikler kazanılacağı bir sürece geçiyor arkadaşlarım. Niyet aldığınız insan enerjisi güzel geldi. Şükürler olsun. Üçer defa siz yine isim soyisim lütfen söyleyin. Niyet aldığınız insanla ilgili size mesajlar çekelim buradan. Bakalım. Şöyle üçer defa isim soy isim. Ben şimdi ilk kartımı çekiyorum. Dua et verdi. Bol bol dua edin arkadaşlarım. Bol bol dua edin. İyi güzel enerjiler yollayın. Niyet aldığınız insanla ilgili. Güzel şeyler olacağını inşallah bilin. Bunu hissedin. Sakın olumsuz ve kötü düşünmeyin lütfen. Hadi bir tane daha çekelim. Ayrılık verdi. Belki ayrıldığınız insandı bu niyet aldığınız insan. Ama niyet aldığınız insanla ilgili şu anda dua etmeniz, belki burada çünkü Katina destemde biliyorsunuz arkadaşlarım çok güzel cevaplar verdi. Belki dua etmeniz artık bu süreci aşmanız, önünüze bakmanız için size bir mesajdır. Bir tane daha çekiyorum. İlişkinde bağımlı olmamalısın verdi. Çok sıkarsınız, kaçırırsınız <laughs> veya bunaltırsınız. Çok boş bırakırsanız da zaten çeker gider arkadaşlarım. O yüzden olabildiğince bir düzeyde tutmaya çalışın. Çok sıkıya gelmeyen bir insan, özellikle bu niyet aldığınız insan, daha önceden ayrılıp tekrardan barıştığınız, şimdi ayrıldığınız eğer bir insansa hala onun için bir niyet ediyorsanız bununla ilgili arkadaşlarım dikkatli olmanız gerektiğini verdi kartlarım. Şimdi ben size yine çok güzel olumlamalar vereceğim.
Evet, vereceğim olumlama arkadaşlarım şu. Hayallerimin gerçek olmasını niyet ediyorum. Hayallerim gerçek oluyor. 5, 1, 9, 7, 1, 4, 8. 11 defa söylüyorsunuz. Evet, evet, evet diyorsunuz. Ne zaman boş olursanız tekrardan söylüyorsunuz. Güzel enerjilerle güzellikleri çekiyorsunuz diyorum. Umarım açılımı beğenmişsinizdir. İyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyorum. Benim de çok sevdiğim açılımlardan biridir bu sırlı açılım. Kısadır ama net güzel cevaplar verir. O yüzden lütfen arkadaşlarım alma verme dengemizi tamamlamak adına yineliyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni yapıp lütfen izlemeyi unutmayın. Açıklamalar kısmında zaten belirtiyorum. Star Tarot Instagram adresinden veya vermiş olduğum numaradan 12-23 saatleri arasında WhatsApp'tan mesaj atarak ulaşıp özel bakım yaptırıp danışmanlık alabilirsiniz. Özel bakım yaptığımı soran arkadaşlarım için de tekrardan <laughs> tekrarlamış olayım. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.